Paranın ruhu insanlığın gelişimine göre şekilleniyorsa geleceğin para anlayışı bugün bildiklerimizi unutturur mu? Allah Allah diyorum soruya. Hmm. Önce ben mi başlayacağım yoksa?
E, ön, önce Ali Yaz Bey'e dönelim.
İyi olur.
Çünkü e, baktığım zaman antik çağdan geleceğe diye zaten kendisinin bir eseri var.
Evet.
Evet, buyurunuz.
Ee, soru zor bir soru. Ee, ben şöyle yapmayı tercih ediyorum. Ee, dört tur hakkımda, e, hakkımda paranın e, para olgusunu açıklamaya çalışayım. İzleyiciler kendileri karar vermeye çalışsınlar. Çünkü unutturur da diyebiliriz bana göre, e, unutturmaz da diyebiliriz. E, paraya insanlık on bir bin yıldan beri ihtiyaç duyuyor. Bu dönem içerisinde binlerce e, çeşit e, para kullanıldı. Ben bunları e, bahsettiğiniz para kitabında altı temel forma ayırdım. E, birincisi trampa para dedim. E, tarihte beş bin yıl boyunca e, kullanıldı. İkincisine e, mal para dedim. Bin yıl boyunca dünya ticaretine egemen oldu. Üçüncüsüne tartı para e, ismini verdim. E, bu iki bin dört yüz yıl boyunca kullanıldı. E, dördüncüsüne madeni para dedim. Hepimizin bildiği Lidyalıların e, icat ettiği para modeli. E, arkasından Çinlilerin icat ettiği kağıt para modeli vardı ve son elli yıldır da kaydi para dediğimiz, e, ben kitapta sanal para olarak geçirdim, e, onu kullanıyoruz. E, ne kadar uzak geçmişe bakarsak o kadar uzak geleceği görebiliriz. E, dolayısıyla e, para insanlığın yolculuğunda, insanın sosyal yolculuğunda e, insanlığı hiç e, yalnız bırakmamış bir olgu. Bundan sonra da bırakmayacak. Dediğiniz gibi geleceğin para anlayışı e, bugün bildiklerimizi e, unutturur mu? E, mutlaka unutturur e, diye düşünüyorum ben. E, ancak bunu da şu anlamda kullanıyorum. E, nasıl insanlık her gün değişiyorsa, e, ihtiyaçlarımız, beklentilerimiz değişiyorsa paranın formu da mutlaka değişecektir diye bağlayayım.
Paranın formu değişecektir ama para hep olacaktır.
Para hep olacaktır.
Para hep olacaktır diyoruz.
Evet Özlem.
Evet, çok güzel bir tarihten getirdiniz bizi. Evet, Sinan hocamıza dönüyorum.
Babam şu anda bizi izliyorsa diyordur ki herhalde bu dünyada bu sorunun sorulacağı soru adama geldi soru falan diye çok <laughs> eğleniyordur şu anda. Benim babam esnaf yıllarca e, ve beni esnaf yapmaya çok çalıştı. Benim parayla olan ilişkim biraz sorunlu olduğu için akademisyen olmama karar verildi. Fakat yolda gezerken tabii ki yani hayatımızın ayrılmaz parçası olan bu meseleyi ben de bir süre sonra kendi mesleğimden ele almak zorunda kaldım. En sonunda Dursun Ali Hoca ile de tanışınca, onun kitabına da bir farkındalık yaşayınca böyle meselenin hiç de benim zannettiğim gibi yani para el kiridir falan diyeceğimiz bir şey olmadığını ben biraz fark ettim. on bir bin sene bizim açımızdan ilginç. Modern insan Homo sapiens'in elli bin yıl geriye tarihlenen bir geçmişi var. Mağara duvarına resim yapmaya başladıktan sonra. Ama bu on on beş bin yıl bandında bir başka değişiklik oluyor. İşte üretim başlıyor. Yani insanlar işte tarım, hayvancılık falan keşfedince yerleşiyorlar. Şimdi oradan sonra Bakıyorsunuz bir şeyler çok hızlı değişiyor. Yani elli bin senenin kırk bin senesinde hep aynı mağara duvarlarının aynı resimlerini yapan tiplere bir şey oluyor ve kültürel bir sıçrama yaşanıyor. Ondan sonra da artık önü alınamaz. Şimdi beş on senede bir hayatımız değişiyor artık, o hıza erişti, böyle logaritmik artıyor. Şimdi bütün bu hikayenin içerisinde sınırların, mülkiyetin falan filan ortaya çıkmasına bağlı bir hikaye para. Ve aslında insanın hep bu dünyada omnipotent, yani her şeye gücü yeten bir iktidar kudretine en yakın gördüğü hikaye muhtemelen para. Çünkü düşünsenize, yani paranız olunca yani ne düşünüyoruz hepimiz? Sağlığı da alırım, güzelliği de alırım, gücü de alırım, onu da alırım, bunu da alırım. Her şeyi parayla alacakmışız gibi geliyor. Ama yeni formu ne olursa olsun pek bence unutturmaz paranın mantığını. Fakat her devirde de parayla satın alınamayacak şeyin esas zenginlik olduğunu hatırlatanlar olacak. Ben de orada durmayı seviyorum genelde.